Merhabalar, hoş geldiniz. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz altıncı üniteye geçmiştik, denetleyici ve düzenleyici sistemlere. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin ikinci etabına geçmiş bulunuyoruz. Hemen bir hatırlatma yapalım. Denetleyici ve düzenleyici sistem dediğimiz tüm sistemlerimizin denetlenip düzenli bir şekilde çalışmasını sağlayan sistemdi. Bu sistemin içinde sinir sistemi vardı ki biz bunu geçen dersimizde işledik. Sinir sisteminde merkezi sinir sistemini gördük. Beyin, beyincik, omurilik soğan, omurilik ve çevresel sinir sistemini gördük. Sinir hücreleri dediğimiz nöronlardı. Bu konuda bana yardımcı olan bir köpüşüm vardı. Hatta şu şekilde göstermiştik. Beyin, beyincik, omurilik soğanı ve omurilik olarak karşımıza çıkıyordu. Sinir hücreleri ise diğer organların bu merkezi sinir sistemine bağlanmasını sağlıyordu. Şimdi geldik ikinci etap dediğimiz iç salgı bezlerine. Bu da denetleyici ve düzenleyici sistemin bir üyesi. Tıpkı sinir sisteminin olduğu gibi. O yüzden sinir sistemi deyince aklımıza denetleyici ve düzenleyici sistem gelecek. İç salgı bezi deyince de aklımıza denetleyici ve düzenleyici sistem gelmiş olacak. Bu iç salgı bezleri dediğimiz şey nedir efendim? Kesinlikle bez deyince mutfak bezi olarak aklınıza gelmiyor. Yani sarı bez kesinlikle ve kesinlikle gözünüzün önünden çıkıyor. Bu gördüğünüz bez iç salgı bezi demek değil. Yani vücudumuzun içinde bir yerlerde bir bez, bu şekilde bir bez yok. Vücudumuzdaki sistemleri denetlemek ve düzenlemek için, bak denetleyici ve düzenleyici sistemde çünkü, denetlemek ve düzenlemek için uyarıcı maddeler içeren, salgılar üreten yapılara iç salgı bezi diyoruz. Salgılar üreten yapılara. Bu salgıları bir boşaltım kanalı ile bir organa boşaltmak yerine doğrudan e, kana karıştırırlar. Şimdi bunun ayrımına şöyle varalım. Vücudumuzda bazı salgılar üretiliyor. Bazıları vücudumuzun dışına, bazıları ise direkt kana boşaltılıyor. Biz neyi biliyoruz? Mesela benim dersime girenler çok net bilir. Özellikle ön safta yer alan öğrencilerim konuşurken bazen böyle fıtı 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 bir şeyler fışkırıyor. Ne? Tükürüğümüz fışkırıyor değil mi? Ya da mesela canımız çok bir şey çekti, böyle yemek hakkında konuşuyoruz falan. Hemen böyle ortaya çıkıyor. İşte bu nedir mesela? Tükürük bezleridir. Tükürük bezleri bakın yani şuralarda, kulağımızın altında, dil altında ve çene altında bulunuyor. O yüzden dilimizin altından bazen böyle tükürük fışkırıyor. Ha, bu tükürük bezleri, bak gene bez değil mi? Tükürük bezleri salgısını yani tükürüğü vücut dışına atıyor. Ağız boşluğuna bırakıyor bu salgıları. İşte bu dış salgı bezidir. Bez. Dış salgı bezidir. Mesela ter bezleri. Her bir derimizin gözeneklerinde ter bezleri küçücük küçücük e, Ter bezleri mevcut. Üzerinden damlacık damlacık terler ortaya çıkar. Özellikle koltuk altımızda çokça bulunur ki o yüzden hemen sıcaklarda falan koltuk altımızda böyle bir ıslanma meydana gelir. Ama alnımızdan da gelir ya da ensemizden, ondan sonra göğsümüzden de ter dışarı çıkar. İşte bu dış salgı bezidir. Nedir o bez dediğimiz şey? Salgı üretir ve salgısını ortaya çıkarır. Bir yere boşaltması gerekir. Bunlar dışarı boşaltıyor. Ama İç salgı bezi dediğimiz zaman iç salgı bezi kana boşaltıyor direkt salgısını. İç salgı bezlerinin salgıladığı ve doğrudan kana geçen uyarıcı maddeler hormon olarak adlandırılır. İşte hormon dediğimiz şey ne? İç salgı bezlerinin salgıladığı ve kana verdiği salgı maddeleridir. Siz bu hormonu normal günlük yaşamda nereden biliyorsunuz? Mesela bu astronot havuçtan biliyorsunuz. Mesela bu tavşan domatesden biliyorsunuz. Mesela bu Karadenizli patlıcandan <laughs> biliyorsunuz. İşte hormonlu meyve, hormonlu sebze diyoruz ya. İşte o hormon, hormon, hormon normalde günlük yaşamda kullanıyoruz. Ama baktığınız zaman normal insan vücudunda da bu hormonlardan var. Yani bu hormon derken hormonları kullanıyoruz. İç salgı bezlerinden salgılanan çeşitli hormonlar var. Bir sürü hormonumuz var. Ama her biri farklı bir özelliğe sahip ve etkilediği hücreler de birbirinden farklı. Görevleri farklı, etkilediği organlar da farklı. İşte bununla ilgili konular görmüş olacağız. Peki nedir bu iç salgı bezleri? Söylerken zorlanacağız birazcık ama alışacaksınız. Söyledikçe diliniz dönmeye başlayacak. Mesela ilk önce resimde gösteriyorum. Hipofiz bezi nerede bulunuyor? Beynin içinde küçücük bir nohut tanesi olarak göreceğiz birazdan. Beynin içinde küçücük bir e, yapı. Peki tiroid bezi boğazda. Pankreas bezi hemen midenin arka tarafında kalıyordu. Böbrek üstü bezleri böbreklerin üstünde bulunuyor. Yumurtalıklar dişilerde, yumurtalıklar kuş kasık üzerinde bulunuyor. Erkeklerde ise testis olarak görülüyor. Ha, şunu söyleyeyim bu arada, yumurtalık ve testis kitabımızda geçmiyor. Kazanımlarda yumurtalık ve testis olarak geçmiyor. Sadece eşeysel bezler olarak geçiyor. Ama E B A'da öğretmeniniz anlattığı için ben de ekstra bilgiyi vereceğim. Eşeysel bez olarak bilmeniz yeterli. Şimdi iç salgı bezlerini bunu çizmiyorsunuz ama kesinlikle çöpten adam gördüğünüz anda çiziyorsunuz. Yani bu deftere çiziliyor. Şimdi sırayla baktığımız zaman geçen sefer köpekti konuğumuz ama sizin için şimdi kızımın oyuncaklarından bir adet bebek çaldım. Bebek üzerinde göstereceğiz. Nerede bulunuyor bu iç salgı bezleri? Hipofiz kafada yani beyinde, tiroid pankreas, böbrek üstü, şurada bakın bel boşluğunun orada böbrek üstü ve eşeysel bezler dediğimiz erkeklerde testis, dişilerde yumurtalık olarak karşımıza çıkıyor. Üzgünüm ama bunları tek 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 ezberliyorsunuz. Ne, nerede bulunuyor, vücudumuzun neresinde hepsini bilmeniz gerekiyor. O yüzden benimle birlikte lütfen ekranın karşısına geçiyorsunuz. Nasıl sindirim sistemini vücudumuzda öğrendiysek o şekilde devam edeceğiz. Sanırım birazcık şöyle yapmam gerekecek değil mi? Bakalım bir. Şimdi iç salgı bezleri nelerdir? Hipofiz, tiroid, pankreas, böbrek üstü ve eşeysel bezler. Eşeysel, eşeysel bezlerde yumurtalık ve testis. Aynen bu hareketleri yapmanızı istiyorum. Yumurtalık ve testis. Yumurtalıklar daha net anlatacağım. Bakın hemen gösteriyorum. Şurada bayanlarda bulunuyor bu arada, dişilerde bulunuyor. Şurada leğen kemiklerimiz var. Şurada çıkıntı. Hı. O leğen kemiklerinden hemen üç parmak geldiğiniz zaman işte burada yumurtalıklar var. O yüzden bu şekilde gösteriyorum. Yumurtalık. Testis ise vücut dışında bulunuyor. Hemen kasık bölgemizde iki tane testis. O zaman baştan birlikte sayıyoruz. İlk önce ben hipofiz, tiroid, pankreas, böbrek üstü, yumurtalık, testis. Beraber okla gösterdiğim zaman sen de hemen arkasından tekrar ediyorsun. Hipofiz, tiroid, pankreas, böbrek üstü, yumurtalık, testis. Oldu mu? Bir daha baştan. Bir daha baştan. Hazır mısınız? Evde tek başınasınız ya. Yani hani hiçbir şey olmaz. Yapıyorsunuz. Ay rezil oldum. Ay bilmem ne falan gerek yok. Baştan başlıyoruz. üç, dört. Hipofiz, tiroid, pankreas, böbrek üstü, yumurtalık, testis. Süpersin. Hadi bir daha baştan. üç. Bu sefer benimle birlikte. üç, dört. Hipofiz, tiroid, pankreas, böbrek üstü, yumurtalık, testis. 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 Süpersin. Haydi görüşürüz.